Hakan Çalhanoğlu hatta yakın çevresine bana on numarayı verecekler bile demiş. Hatta Sané on numara Sané'ye verilince o günlerde ya bana söz vermişlerdi iye kadar gelmiş iş. Onu söyleyeyim.
O kadar. E yani ilgisi yok diyordunuz.
Yani hani ya şöyle Hakan Çalhanoğlu cephesinden bahsediyorum.
Abi rüya görmüyor ya, bir şey var galiba.
Ya birileri bir şey söylüyor olabilir. Ama abi şu var. Galatasaray Hakan Çalhanoğlu ile ilgili Inter mesela Inter'in sportif direktörü işte bize geldiler, durumunu sordular filan. Hiç benim bildiğim kadarıyla Galatasaray'ın yetkilileri transferle ilgili Inter'e Hakan Çalhanoğlu'nun durumunu sormadılar. Hakan Çalhanoğlu meselesi ilk günden beri Hakan Çalhanoğlu kendi etrafıyla beraber zaten o çok tuhaf gelmişti bize. Hakan Çalhanoğlu'na Türkiye'de medyada kim yakınsa hep aynı şeyi söylediler. Hakan Çalhanoğlu çocukluğunda Galatasaraylı, çocukluk aşkı Galatasaray'a gelmek istiyor. İşte Galatasaray için bir sürü fedakarlık yapacak. Bonservisinin de indirimi isteyecek. İşte şöyle olacak, böyle olacak.
Bir takım isimler gayet net bir şekilde, gayet görünür bir şekilde baba şey yapıyorlar ya. Hakan'ın alınması lazım. Oraya gitmemesi lazım. Aslında diyor ki Fenerbahçe değil de Galatasaray diyor şeklinde Galatasaray'a resmen yol yapıyorlar gibi bir görüntü var.